Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam ediyoruz ve şu an sizlere Ürgüp Boyalı'dan seslenmekteyiz. Boyalı Köyü solucan yetiştiriciliği ve organik solucan gübresi üretimi tesislerinin konuğu olduk. Yanımızda işletme sahibi Ömer Bey ve eşi Aslan'ın bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Ömer Bey, Aslan'ım merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Aslanım sizler de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun efendim, bizler deyiz. Efendim, burada olan hizmetlerinize, sektöre olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimizi siz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ömer Bey, izin verirseniz Aslanım'la başlamak istiyorum.
Elbette.
Aslanım, biraz kendinizi tanıtır mısınız? Aslanım kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
Ben Aslı Sezen. E, Aslen Hollanda, Amsterdam doğumluyum.
Evet.
E, Evlendik Ömer Bey'le ve Türkiye'ye taşındım.
Evet. Bu sektöre girişiniz nasıl gerçekleşti Aslanım?
E, Bu sektöre girişimiz e, Hollanda'daki tecrübelerimize, oradaki e, oradaki orada nasıl tarım yapıldığını gördük.
Evet.
E, ve dedik biz de bunu Türkiye'de uygulayabiliriz.
Evet, eşiniz Ömer Bey ile beraber burada solucan yetiştiriciliği ve organik solucan gübresi üretimine katkıda bulunuyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet, Ömer Bey, kısaca sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben Ömer Sezen. E, aslen burada balon pilotluğu yapmaktayım.
Evet.
E, onun yanı sıra Hollanda'ya gittiğim zaman oradaki ne kadar bilinçli tarım yapılabildiğini gördüm.
Hı hı.
Orada fenli gübrenin hiç kullanılmadığını gördüm. E, o da bizi motive etti aslında. Yani neden Türkiye'de biz bunu uygulamıyoruz diyerekten. Biz geldiğimizde solucan gübresi biraz yavaştan vardı aslında. Biz bir yıl, bir buçuk yıl bunun argesini yaptık.
Evet.
Daha sonra sektöre giriş yaptık. Bunu yani sadece ticari olarak değil de bütün yani tarımla uğraşan herkesin yapabilmesini istiyorum ben.
Hı hı.
Çünkü çok ciddi manada hem bizim toprağımızın korunması anlamında, organik yapısının korunması anlamında hem de her yıl, geçen yılki rakamları söyleyeyim, beş milyon ton ülkemiz yurt dışından fenli gübre ithalatı yaptı. Bu bir milli kayıp aslında. Hem bu milli kaybın ülkemizde korunabilmesi için hem de daha verimli, daha kaliteli ürün alınabilmesi için solucan gübresi yetiştiriciliğine girdik biz de.
Evet, şu anda izleyicilerimiz eminim ki merak ediyorlardır. Bu solucan yetiştiriciliği ve organik solucan gübresi hakkında biraz bilgi verir misiniz? Tam olarak nerelerde, nerelerde ve nasıl kullanılıyor Ömer Bey?
Tarımın yapıldığı bütün alanlarda kullanılabiliyor.
Evet.
Bu sebzeden tutun da büyük ağaçlara kadar hepsinde kullanılabiliyor.
Ve ciddi manada sebzede özellikle erken verime gelmesini sağlıyor bitkinin. Direncini arttırdığı için herhangi bir ilaçlamaya da etkisi oluyor. Yani normal süreçte suni gübrelerle yaptırıldığı zamanki tarımda e, ilaçlamak da gerekiyor. Mesela örneğin yaprak gübresi verilmesi gerekiyorken solucan gübresi kullandığınız zaman ikinci bir yaprak gübresi gibi ilaçlara ihtiyaç duymuyorsunuz.
Evet.
Bunun da dışında direnci arttığı için bitkinin diğer birçok hastalıkları direkt otomatikman bertaraf etmiş oluyorsunuz aslında.
Evet.
Bu da bir ölçüde aslında çiftçiye ekonomi sağlıyor.
Ekonomi sağlıyor kesinlikle. Aslanım, bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir?
Öncelikle kalite kaliteli olmasına dikkat ediyoruz. Ee, Ortam ortam sıcaklığını ayarlıyoruz.
Ortam sıcaklığının ayarlanması çok önemli.
Ee, yeterince e, besin vermeye dikkat ediyoruz.
Evet.
Ee, ve çeşitli besin, besin vermeye dikkat ediyoruz. Tek tip vermiyoruz. Mesela tek tip sadece e, büyükbaş hayvan gübresi değil de meyve sebze artıkları. Ev, bu işin en güzel yanı da evde hiçbir şey çöp olmuyor.
Evet.
Ee, yumurta kabuklarından tutun bütün meyve artıklarını, çürüklerini e, çöpe atıp ziyan etmektense daha iyi güzel bir iş yapıyoruz. Hayvanlarımıza veriyoruz bunları.
Evet, onlar da bunlardan besleniyorlar.
Tabii.
Evet. Efendim, e, senede şimdi mevcut olan solucanlarınız şu an
üç milyon adet bizim şu an solucanımız var.
üç milyon adet. üç milyon adet solucandan ne kadar solucan gübresi elde edebiliyorsunuz?
Yüksek kaliteli olarak, yani solucanın sindirimiyle ilgili bir şey bu. Yani biz şu an ayda diyelim, ayda beş beş buçuk tona yakın e, mama veriyoruz bunlara. Bunun içinde yaban e, büyükbaş hayvan gübresi ve sebze artıkları, pazar artığı dahil her şeyi verebiliyoruz bunlara.
Evet.
Eğer kaliteli bir şekilde tamamen sindirimden geçmiş bir kaliteli solucan gübresi istiyorsak üç milyon ton, üç milyon adet solucanla üç tona yakın solucan gübresi alabiliyoruz.
Efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Aslanım, size de ayrıyetten teşekkür ederiz. Sohbetimize konuk oldunuz. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok sağ olun sizin de.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet değerli İşkolik izleyicileri, sektörleri mercek altına tutmaya devam edeceğiz. Ürgüp Boyalı'dan ve sektörün en iyisi Boyalı Köyü solucan yetiştiriciliği ve organik gübre üretiminden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.